Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynuyoruz ama merak etmeyin. Kesinlikle Minecraft oynayacağız. iki bin dört yüz kupa oldum. Sözüm. Bir şey de yapamadık. Ben sıkıldım yaptım. Bu arada bugün mega kutu açacağız dedik. Ne? Ben de aklımdadır ki. Yok öyle şey. Neyse ben ben tek hesaplaşmaya girdim. İstedi gönderin takım dolu. Ne takım dolu? Kimin takımı? Neyse. Boş ver.
Showtime. Face of Fury. Prima Punch.
Nita tank. Tanks Nita tank. Bak Bibi'yi tanırım kanka. Güzel senden oynar ama Nani'ye hiç bırakmayayım daha iyi. Aa dur benim ben arkadaşlar. Nita'yı bitmiş bir şeyi. Hatırlayacağım. Gel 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 gel. Thank you thank you. Geldiğin için thank you. Sen olmasaydın alamayacaktın. Haydi bakayım. El Primo'yu çok seviyorum nedense. Çok hızlı doluyor ya menzile. Bakın. Bakın bu kadar hızlı dolması. Normal mi arkadaşlar? Çıktın sen. Ben üstüne atlarım bak. Evet Primo tam üstüne atladım bir de gel. Eyvah. Nani uyandırdı. Uyandırma beni. Bir daha uyandırma beni. Abi Nani'ye mi yenileceğim ya? Sanki Nani'ye yenileceğim. Nani'ye yenilirsen gülerim ben vallahi kendime gülerim. Abi güzel oldu şu. Ne? Abi mega sen bir şey çıkarma arkadaş. Bak like atın. Like atın. Like atmış mıydın? Bak yedi yazdı. Birinci.
Abi çıka çıka Penny'me çıkıyor. Neyse neyse sinirlenmek yok. En azından şey, en azından bir dahakine illa arkadaşlar neden bunu sevin? Penny'ye sevindim söyleyeyim de. Bütün karakter, bütün bütün şeyler bitti. İlla destansı çıkacak, ya gizemli çıkacak, ya da efsanevi çıkacak, ya, ya da ya da Surge çıkacak. Çünkü hatırlıyorsunuz Gale bende var. Bir de ben şunu hemen bir kullanayım ya. Alışırım ben koltuğun hareketi. Abi çok mutlu oldum gerçekten. Bu da mutlu düşün. Ne? Power play. Aa, az önce açıldı. Abi T R'ye bir bakalım. Ben hiç yapmadım. Abi ya sonunda kaç zamandır bekliyordum şu Power Play'i açmayı. Sonunda. Power Play'i kaç zamandır bekliyordum. Evet. Çok mutluyum. Like atmıştın ya. Karakter yıldız güç çıktı. Bir daha like at. Hep çıkar vallahi. Like atanlar hep çıkacak burada. Haberiniz olsun. Power Play çok güzel olur. Power Play olur da bundan dun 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 dun. Abi çok eğlenceli ki Power Play. Abi Power Play acayip kolay ki. Colt'la Power Play oynanır gerçekten ya. Power Play iyi olur Colt'la. Colt güçlüdür yani. Power Play, Power Play, Play yapacaksanız Colt'u seçin arkadaşlar. Bu da benden size bir tavsiye. Neyse tek atarsınız zaten. Mahmut mu? Ahmet Mahmut. Ahmet Mahmut. Kral Şakir aklıma geldi de Ahmet Mahmut diyordu. Necati mi? Necati abi polta giydi bir. Neyse ben o şarkıyı söyleyemiyorum. Korsanlar Diyarı'nı söyleyelim mi birlikte? Yine yine korsan giydik gibi. Neyse neyse haydi. Ey eyvah eyvah. Ya ama ya. Abi bay bay ki bizim takıma bay bay. Bizim takım uğraşıyor iyice. on sekiz mi? Abi ben artık kolay toplayacağım ki. En yok.
Yeni şarkı iyi. Abi diğer oyunculara bakalım kulüpte ya. Ha. Arkadaşlar. Profil. Abi en yüksek puanı. Bu kadar da. Abi beklenmedik şeyler. Abi hiç oyna, oyuncular hiç oynamıyor ki. Bak ben mücadeleyi artık sürdüreceğim ha. Böyle mücadele yapamaz ki. Hiç kimse yapmıyor ki mücadele. Yani ne oldu yine? Abi çok iyi. Ev. Abi Killer Bro peki sen? Profil. Abi sen biraz oo oo yüz otuz. Abi bizim arkadaşımız, en iyi arkadaşımızın kine bakalım. Yani kulüpteki en iyi arkadaşımızın. yedi saat önce oynadım. Atarım bak seni kulüpten. iki saat önce oynasaydım bari. Yok kanka birilerin profillerinde abi oynuyor musun sen ya? Ne ben yedinci miyim kulüpteki ya? Abi bak. Dış ses bildi, dış ses. Başkan yardımcısı mı? Abi iki yüz elli iki. Ben din din. Abi ben Power Play oynadım abi. Mücadele ilk defa. Abi Power Play bilmiyorum ya. Benim. Unuttum gerçekten. Yıldız gücü çıkınca Power Play çıktığını unuttum ben. Neyse bunda yenilmek önemli bir şey değil ki çok. Bunda yenilmek bir kupa çıktı yenilmesi. O yeni şarkı güzel güzel. O şarkı güzeldi ya. Neden kapattınız ki o şarkıyı? Jackie'ye bak, ben seni iyi tanırım. Jackie. Abi Jackie'mi buldum. Abi Melis Melis. Buna Melis mi ne deniyor? Böyle bir şey deniliyor işte ya abi.
Tek hesaplaşma mı oynuyoruz biz ya? Abi Power Play oynamıyor muyum ben? Vallahi oynamıyorum.
Watch out, here I come.
Yani kim neden söylemedi? Ben Power Play oynamak zorundayım ben. Çok, çok mücadele istiyorum abi. Mücadele değil. Hiç Power Play oynayan pek kişi olmaz ki. Ama gerçekten Power Play oynarsan iyi iyi yenilirsin oyna. Oynayan çok. Neden surat asıyorsun? Abi sana bir şey bir şey sana bir, bir korku mu hatırlattı bir şey? Yazık sana değil mi? Yani, ama ne olur. Üzülme ama bir yapabilecek bir şeyim yok. Ya ne yapıyor bizim? Bak. Bak arkadaşı. Şapşal şapşal alsana. Ne birisi alınca vuracak ki. Şimdi o. Bak bedavaya alırız değil mi? Abi hiç bulaşma. Bulaşma onlara ya. Bulaşma. Sana tek atabilir bile. Sana bulaşma diyorum. Şapşal mı? Bulaşma kanka. Bulaşma işte ya. Abi tonla şey mi? Abi beni Gale mi aldı gerçekten? Beni Gale mi yiyecek? Abi ne yapıyor bu Gale? Çılgın. Abi beni öldürmeyi başaran Gale mi olur? Gelsin ya bu Gale. Çılgın diyor. Gale. Abi yenildin ki sen yani. Buna bir tek atılır. Abi. Neyse. kırk dörtmüş puanı. kırk dört kötü mü ya? Kötü değil.
Bir de sana ben bu hediyesini gönderdim. Sen dedin ya
Abi, en kötüler. En kötüler bir. Abi dünyada işte şey.
Volkan hesabına kaç fiyat vermiş?
Bunu bilme. Abi şaka mı? Şaka yapıyor olmalısın.
Ben sıfır diyorsun. Şaka. Şaka. Sıfır bana. Sıfır.
Onun diğer renklerinden falan da bütün o şeyler sonradan istiyor üç ay beş ay sonra falan.
Sıfır. Sıfır yani. Abi bana şu an aa kırk dört dedim şimdi. Tamam, yerel T L'de kalsın benimki. Şimdi ben çok oynuyorum bu arada brawlstars arkadaşlar. Tatilde olmam umurumda değil, çok da internet yok. Ama yine de yapıyorum arkadaşlar. Yorum sizin için. Sizin için yapıyorum. Bak sizin için arkadaşlar. Bir like bile atmıyorsunuz sonra bir de. Bak size biraz kızgınım. Bunu da bilin. YouTube'luğu bırakacağım arkadaşlar. Ne yaptın sen ya? Ben boş harcadım ki ultimi, birinci ultimi. Ay ulti derken birinci aksesuarını ışınlanma. Aksesuar mıydı o neydi? Ha sonsuz mu var ya? Sonsuz muymuş? Abi ben yenerim bu arada her türlü bunları. Uzaklarım ki uzaktan. Değişik arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Zaten yirmi olunca bitireceğim. Evet. Benim hızım biraz iyiydi arkadaşlar. Bana hız çıkmıştı, hatırladım. Geldi benim arkadaşım. Arkadaşımı öperim vallahi. Ben bu havanı da biraz yavaşlat. Çaktırmayın he. Benim yakalandığım çaktırmayın. Öldürürüm sizi. Sizi, sizi. Şehir çocuğu. Şehir çocuğu anladın mı? Şehir çocuğu. Abi gelsene sen bir bana. Gel. Gel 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 gel. Abi bana bir abi beş canla yenecek halim yok ya. Ya ben iyi oynuyorum ki. Ben patırlarım. Bunları patırlamak. Biraz şey mi yapsak ya? Bunları biraz gıcırsak mı acaba? Gıcırtmak güzel. Olur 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 olur. Abi bak kim yavaşlatıyor beni durmadan ya? Ya abi bak bunda da yenir. <laughs> Bari o kırk dört mü? Bunda kırk dört. Şaka.
Ne kadar tutuyor bunu değil, kaç
Kırk dört mü olmuş?
Neyse bugün.
saat Ondan sonra verdiğini o zaman.